Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın. Hoş geldiniz değerli dostlar.
Bu etler nedir ustam?
Ee, kuzu koldan tandır yapacağız. Onu yapıp aşamasını göstereceğiz.
Evet ustam.
Soğanlarımızı şöyle dörde bölüyoruz. Daha sonra havuçlarımızı koyuyoruz. Birkaç diş sarımsak. Bunları da ilave ediyoruz. Sonra biraz biberiye, biraz taze kekik, tane karabiber. Güzelce kuzularımızı yerleştiriyoruz. Sağlı sollu şu şekilde. Evet. Tuzumuzu da veriyoruz. Evet, soğuk suyunu ilave ediyoruz. Yağlı kağıdımızla kapatıyoruz. Şöyle. Evet. Ve şimdi alüminyum folyoyla sarıp fırına göndereceğiz. Evet, şimdi fırınımızı açıyoruz. Kuzu tandırımızı. Gördüğünüz gibi. Evet, kapağını kapatıyoruz. Şöyle açıyoruz. iki yüz, iki yüz yirmi dereceye ayarladım ben. altı saatte pişecek. Piştikten sonraki videosunda görürsünüz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın değerli dostlar. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Evet. Değerli dostlar. Bir önceki videomda atmış olduğum, hazırlamış, hazırlanışını göstermiş olduğum kuzu tandır. Evet. Evet. Lokum lokum. Vallahi lokum olmuş. Oo. Muhteşem. Kuzu tandırımız işte.
Eline sağlık ustam.